Bağkur kanayan yara olmaya devam ediyor. Bağkur'un hem dokuz bin gün gibi çok yüksek bir şeyi var, prim beklentisi var. Hem deprem zamanında tescili geciktiği için o E Y T haklarından yararlanamayanlar var. Bunun gerçekten artık S S K ile S G K tarafından aynı eşdeğer hale getirilmesi lazım. Esnafımızı biz adeta esnaflık yaptığı için cezalandırır hale gelmişiz. Bütün şartları onların aleyhine zorluyoruz. Bu yönüyle vergi levhası olan kişilerin Bağkur tescilinin düzeltilmesi lazım. Deprem bölgesindeki esnafımıza özel ilgi gösterip onların tescil tarihlerini onları rahatlatacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Yine Bağkurlu esnafın en büyük dertlerinden biri şu anda Temmuz ayına kadar aramızda gezen mahkumlar var. Esnaf aslında hırsız, dolandırıcı, düzenbaz değil. Sadece bu pandemi zamanında işleri ters gitmiş ve o nedenle zamanında çekini ödeyemediği için bir anda işlem görmüş. Hapis cezası riski yaşayan insanlarımız var. beş yıl hapis cezası durumları var. Onlara bu pandemi nedeniyle Temmuz ayına kadar erteleme verilmişti. Bir anlamda denetimli serbestlik gibi özel izni geziyorlar. Eğer bu sorun giderilmezse tekrar hapse girecekler.
Tekrar hapishaneye mi dönecekler?
iki yüz kırk bin civarında bir sayı söylediler bana.
Oo.
Ama o kadar var mı ben teyit edemiyorum. Onların ifadesi bu. Yanılıyor olabilirim. Bu kadar esnafımız şu anda büyük bir korku ve endişeyle geziyor. Çek yasası esnaf için İnşallah değildir.
O kadar değildir herhalde ya. iki yüz kırk bin çok yüksek bir sayı.
Bana da çok geldiği için direkt bu kadardır diyemiyorum. Teyit edemedim. Ama ciddi bir ortalıkta her an hapis korkusuyla yaşayan, işini kuramayan, toparlayamayan esnafımız var. Biz onlara destek vermeliyiz ki borçlarını ödesin, kapatsın. Elbette dolandırıcılar ayrı tutulmalı. Fakat işini kurmak, geliştirmek, borcunu ödemek isteyenlere bu desteği vermeliyiz.